Maşallah. İzmit'e Murat abime altıncı senemizde hayırlı bereketli olsun inşallah. Murat abi hayırlı olsun. Bakın bakın maşallah kaliteye bakın. Hep siyah akbaş serisi. Hey maşallah.
Haydi.
Maşallah.
Haydi canım. Haydi.
Hey maşallah. Arkaya bakın arkadaşlar.
Kuzu gibi kendileri gidiyor bak.
Maşallah maşallah. Murat abi hayırlı olsun abim. Nasıl, güzel mi? Bak kafalara bak. Hep akbaş. Bu kaliteyi de Bayramoğulları hayvancılık yapar arkadaşlar. Siparişinizi oluşturun. Siz gelmeden biz hazırlayalım.
Murat Efendi ahırdaki malla buradaki mal bir değil, gördün mü? Geç. Gördün mü bana? Şöyle bir hayal etme bana şimdi.
Maşallah maşallah.
Bayram abi de mal bedava.
O işiniz rast gelsin, o sizin güzelliğiniz. Hiç. Allah'a zorladım. Hiç.
Araba almıyor lan.
Vallahi araba
Saymadım, doğru değil mi?
Doğru mu? Bağışçı verirse doğru mu yanlış mı? Bağışçı verirse oğlum.
Maşallah.
Sayı tam gelir de baş.
İzmit'e hayırlı bereketli olsun inşallah. altıncı senemizde de.
Ya üste çık ya gel.